Salat etmek. Yani salat etmeyi biraz geniş dairede almaya çalışıyorum. Salat etmek Cenab-ı Hakk'a kulluğunu göstermek her alanda. Tabi bunu sadece namaza bağlamışlar. Yani baktım ben yine bu meseleyle alakalı, salatla alakalı biraz hani tefsirciler ne demiş diye 3-5 tane tefsire baktım. Bütün hepsi de namaza bağlamışlar salatı. Eyvallah, namaz çok önemli. Namaz dinin direği, namazı olmayanın dini olmaz. Hadis-i şerif, namaz dinde yıkılan son kaledir. Hadis-i şerif, bir kimsede namaz yoksa din de yoktur. Hadis-i şerif, eyvallah. Namazı önemsememek değil ama İslam dünyasında şöyle bir sıkıntı var. İslam sadece namaz ve oruç, hatta hac, hadi bir kısmı da bu üçgende kaldı. Bu çok acı bir şey. Evet, namaz çok önemli, çok önemli. Ama İslam hukuksuz ayakta durmaz Müslümanlık. Müslümanların muhakkak hukuku olması lazım. Hukuksuz bir İslam dünyası var şu anda. Hukuku olmayan bir Müslüman cenah var. İslam hukuku yok ve İslam hukukuyla alakalı bir çalışma da yok. Bir gayret de yok. Çünkü devlet büyüklerimiz çıkıyor, 1400 yıl önceki siz hukukla, 1400 yıl önceki hükümlerle siz bu işi yapamazsınız diyor. Yani reformist bir noktaya gidiyor. Ne yapalım? 1400 yıl önceki hukuku mu değiştirelim? Ne yapalım? Faizi helal mı edelim? Fuhuşu helal mı edelim? İçkiyi, kumarı helal mı edelim? Neyini değiştireceksiniz? İslam'ın hukukunun nesini değiştireceksiniz? Neresi hoşunuza gitmiyor? Neresi hoşunuza da gitmiyor da 1400 yıl önceki hukukla şimdi yapamazsınız diyorsunuz? Macron çıkıyor, İslam hukukuyla uğraşıyor Fransa'da. Fransa'da neden İslam'ın hukukuyla uğraşıyor? Türkiye'de de siyasetçiler kalkıyor, İslam'ın hukukuyla uğraşıyor. Macron'la büzükteş misiniz? Macron'la aynı yerde misiniz? Macron'la aynı noktaya, aynı merkeze mi hizmet ediyorsunuz? Neden Macron da dilini doladı İslam'ın hukukuna? Neden bütün kafirler İslam'ın hukukuna diline doladı? Neden Müslümanlar uyanırsa, cihat şuuru olursa, cihat şuurundan mı korkuyorsunuz?
Uyuttuğunuz Müslümanlar uyanır da faizden kurtulmayı düşünürlerse mi diye korkuyorsunuz? Uyuttuğunuz Müslümanlar %70, %80 faiz ödüyor. Uyuttuğunuz Müslümanların kadınları, kızları genel evlerinde peşkeş çekiliyor, satılıyor. Uyuttuğunuz Müslümanların çocukları uyuşturucuya dökülüyor. Uyuttuğunuz Müslümanların çocukları lükse, modaya, gösterişe dökülüyor. Acaba bu Müslümanlar uyanırsa diye mi korkuyorsunuz? Neden korkuyorsunuz? Bu korkunuz neden ki? Neden İslam'ın hukukundan korkuyorsunuz da 1400 yıl önceki hukuku değiştirmemiz lazım diyorsunuz? Dilinizin altındaki ne, bize dosdoğru söyleyin, biz de anlayalım. Yeni yeni zaten proflar çıktı, yeni yeni akademisyenler çıktı. Enflasyon miktarı kadar faiz caizdir dedi. Bu yetmedi mi size? Hayrettin Karaman'ından tutun da bilmem ne Akın'a kadar. Enflasyon miktarı kadar faizi caiz gören Diyanet çıktı, ilahiyatçılar çıktı, TOKİ'nin faizi faiz değildir diyenler çıktı. Daha fazla faizle bu insanları, bu memleketi sömürmek için mi 1400 yıl önceki faizle alakalı ayetleri değiştirmeye çalışsanız? Neyi değiştireceksiniz? Fuhuşla alakalı ayetleri mi değiştireceksiniz? Bütün memleketi genel evi açtınız, genel evi açtınız yetmiyor gibi zaten bu memleketin çocuklarını soydunuz, soğana çevirdiniz. Tesettür ayeti mi sizi rahatsız ediyor? Bütün sokaklarda meyhane var, bütün sokaklarda barhaneler var, bütün sokaklarda içki servis. Bunu mu helal edeceksiniz, bunu mu değiştireceksiniz? Neyi değiştireceksiniz? Sanatçı dediniz, çıplak insanlar iş çamaşırlarıyla şarkı türkü söylüyor. Bunlara bir şey söyleyen yok. Koskoca profesör öğrencilerini taciz ettiğini televizyonda canlı yayında söylüyor. Bir tane savcı gidip de o profesöre sen kendi ağzınla söyledin, bizim çocuklarımızı sen taciz ediyormuşsun okulda deyip dava açmıyor. Ne yapacaksınız? Kemalist laik kesim çocukları taciz edince serbest, yoksa başkası taciz edince ayyuka çıkaracak yeni bir hukuk mu çıkaracaksınız? Ne yapacaksınız? Neden hukuku değiştirmeye çalışıyorsunuz? Binlerce çocuğumuzu, binlerce gencimizi, binlerce sivil vatandaşımızı katleden, şehit eden PKK itinin başını değiştirmek için mi siz kanunu, hükmü, İslam hukukunu değiştiriyorsunuz? Onun hakkı ne? Öldürülmesi.
Binlerce çocuğumuzu katletmiş, binlerce askerimizi katletmiş, binlerce polisimizi katletmiş, binlerce köy yakmışlar, binlerce insanların hayvanını, haşatını yakmışlar. Onun normalde asılması gerekirken, öldürülmesi gerekirken sen 1400 yıl önceki hukuk çünkü haksız yere bir kimse bir kimseyi öldürülse onun öldürülmesi gerekir diye şart koşmuş. Neyini değiştireceksin? 3 tane baklava dilimi yiyen çocuğa 8 yıl ceza verirken binlerce çocuğumuzu katleden kimseyi şimdi kim daha önce ziyaret edecek diye yarışa girmişler. Neyini değiştireceksin şimdi sen? Hadi tutuklayacaksanız tutuklayın. Vatan millet Sakarya uuu derken iyiydik ya. Şimdi ne oldu? 1400 yıl önceki hukukun nesini değiştireceksiniz? İt desem itlere hakaret olur. İt desem itlere hakaret olur. Hayvandan daha aşağı mahluku kahraman yapıyorsunuz önümüzde. Bunu mu değiştireceğiz şimdi biz? Çakalları aslan niyetine mi görelim? İtleri aslan niyetine mi görelim? Kedileri aslan niyetine mi görelim? Hayvandan daha aşağı mahluk. Neyini değiştireceksiniz 1400 yıl önceki hukukun? Bir söyleseniz de biz de baksak ya. Yok. Macron bir şey söylüyor, bizimkiler de peşine takılıyor. Rızık olarak kendilerine rızık verdiğimiz şeylerden Allah için harcarlar. Evet, Cenab-ı Hak bir o kimseye bahşeder, ona bir rızık olarak bir şeyler verir. Sufi ahlakıdır. İhtiyacını alır, geri kalanı zekat olarak verir. Bu şeriatın emridir. Bunu mu değiştireceksiniz şimdi? Bu zenginlerimize ağır mı geliyor? Zekat vermek istemiyorlar mı? O yüzden bunu da mı değiştirmek istiyorsunuz? Allah bizi affetsin.